Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'den yepyeni görüntüler getirdim. İşte arkadaşlar, oyuncularımızın birbirinden güzel paylaşımlarını sizlere takdim ediyoruz. Herkes yeni bölümü büyük bir heyecanla bekliyor. Eğer sizler de oyuncularımız ve diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.